Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda insanoğlunun var olduğundan beri uğruna öldüğü ya da öldürdüğü bir konudan bahsedeceğiz. Nedir bu konu diye soracak olursanız özgürlükten başka hiçbir şey değil. Özgürlük o kadar önemli bir kavramdır ki arkadaşlar, insanlar geçmişte hiç şüphe bile etmeden uğruna savaşmış, can almış, hatta özgürlüğünü kazanamayacaksa canını vermekten çekinmemiştir arkadaşlar. Günümüzde ise bu konuya baktığımızda iki tip özgürlük yer almakta. Birincisi ekonomik özgürlük, ikincisi ise kişisel özgürlük. Peki siz ne kadar özgürsünüz? Hayatınızdan yapmak zorunda olduğunuz şeyleri çıkarttığınızda kalan süre kadar özgürsünüz arkadaşlar. Mesela bir gün yirmi dört saat, sekiz saat çalışmak zorundasınız. bir saat işe gitmek zorundasınız. bir saatte gelmek zorundasınız. Etti on saat. Geriye kalır on dört saat arkadaşlar. Bunun dışında yapmak zorunda olduğunuz bazı eylemler olabilir. Ee, mesela uyku en az sekiz saat. Bunları çıkarttığınızda kalan süre kadar özgürsünüz arkadaşlar. Ben e, çalıştığım süre zarfında özgürüm diyemez kimse. Çünkü e, oradan bir yere gitmek için veya işe gitmemek için birilerinden izin almak zorundaysanız özgür değilsiniz o saatler aralığında. Günde yedi saat ya da sekiz saat uyumadan hayatınızı devam ettiremeyecekseniz eğer, ki insan için bu mümkün değil, o saatler içinde özgür değilsiniz arkadaşlar. Onu yapmak zorundasınız. İnsanoğlu ömrünün e, normalde üçte birini uykuyla geçiriyor. Yani buna yapacak hiçbir şey yok. Ha, ne yapılabilir? Örneğin atıyorum arkadaşlar, sekiz saat çalışıyorsunuz günde. iki saat gidiyorsunuz, iki saat geliyorsunuz servisle. dört saat yolda gidiyor. Veya üç saat yolda gidiyor. Yani aynı işte bir yirmi sene çalışmayı planlıyorsanız eğer, kesinlikle evinizi iş yerine yakın bir yerden tutmayı ya da almanızı öneririm. Her gün kazanacağınız bir saat yirmi yıl çalıştığınızda çok ciddi zaman dilimine denk gelir arkadaşlar. Bunu siz özgür olduğunuz süreye ekleyebilirsiniz. Yani yapacağınız bazı önlemler var. Hayatınızı çalışan olarak idame ettirmek istiyorsanız. Ama yok, ben e, kendi işimi yapacağım, girişimci olacağım şeklinde düşünürseniz e, bu tabii apayrı bir durum. O saatler içinde aslında özgür değilsiniz diyemeyiz kendi işinizi yapıyorsanız. Neden? Çünkü şöyle bir kavram vardır arkadaşlar. Bir iş yerinde çalışıyorsanız size tanımlı bazı işler vardır. Tanımlı bir maaşınız vardır. Yani standart işiniz vardır. Standart maaşınız vardır. Standart işinizi her gün yaparsınız. Standart maaşınızı her gün alırsınız. Doğru mu? Doğru. Çocuğunuz okula gidecek, hasta oldunuz vesaire. Her seferinde üst amirinizden izin almak zorundasınız. Yani bağımlı bir çalışansınız. Doğru mu? Doğru. Yani özgür değilsiniz. Kendi işinizi yapıyorsunuz veya girişimcisiniz veya serbest meslek. Tabii ki e, yaptığınız işlere verdiğiniz sözler olabilir. Ama iş sizin olduğu için ne kadar fazla çalışır ve ne kadar e, fazla iş yaparsanız kazancınız doğru orantılı olarak o kadar artar mı? Artar. Aslında e, girişimcilik eğitimlerinde şöyle bir durum var arkadaşlar. O işi yaptığınızda, e, çalıştığınızda fark etmiyorsunuz. E, yani bedenen belki yorulabilirsiniz ama ruhen yorulmuyorsunuz. Aslında fiziksel olarak çalışmayan insanların e, yorulması da mümkün değil. Tamamen her şey beyinde bitiyor arkadaşlar. E, çünkü sabah sekizde işe gittiğinizde sekiz buçukta yorgunum diyen insanlarla karşılaşırsınız. O adam zaten işe gelmek istemediği için bedeni daha işe gitmeden yorgun arkadaşlar. Ben o insanlardan zaten bahsetmiyorum. Burada önemli olan diğer videolarımla bütünleşik olarak e, izlerseniz arkadaşlar ve bundan sonraki videolarımla da bu konuyu daha detaylı ele alacağım. E, onlarla birleştirirseniz hayatınıza ne yapmak istediğinizi, nasıl bir yol çizmek istediğinizi ve nasıl devam etmek istediğinizi kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Ne zaman? Ta en baştan. Çünkü genelde aileler çocuklarına hep okulu iyi bir dereceyle bitirmelerini ve iyi bir iş bulmalarını önerirler. Ve çocukları o şekilde yetiştirirler. Bütün okullarda arkadaşlar çalışan yetiştirmek üzere programlanmıştır. Derslerinizde başarılı olursunuz, iyi bir çalışan olursunuz. Bu kadar. Hiçbir yerde paranın nasıl yöneteceğiniz size anlatılmaz. Nasıl girişimci olacağınız size anlatılmaz. Neden? Dünyanın çünkü çalışanlara ihtiyacı var. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu yolu kendiniz çizmeniz gerekiyor. Bu yol sizin yolunuz. Bu hayat sizin hayatınız. Ben bu videoları yapıyorum ki genç arkadaşlarım izlesin ve ta en başta bunları bilerek hayatına devam ettirsin. Bir insan çalışandır, yaptığı işten memnundur, mutludur. Ee, zaten öyle insanlara da ihtiyaç var. Yani herkes işveren olamaz, herkes girişimci olamaz, herkes öğretmen olamaz, herkes polis olamaz. Yani toplumsal, toplumun belli meslek gruplarına ihtiyacı vardır arkadaşlar. Önce siz eğitiminizi tamamladıktan sonra oturup bir düşünmeniz lazım. Tabii eğitim sırasında da daha önceden karar verirseniz kendinizi ona göre de yetiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, videolarımı şu an Ramazan dolayısıyla evden yapıyorum. İlerleyen zamanlarda dışarıdan daha ferah yerlerden de video yayınlıyor olacağım. Çekimleri yapacağım. Hatta gerek girişimci gerek çalışan arkadaşlarla da sohbet ederek size daha faydalı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Hayat sizin hayatınız. Ne kadar özgür olacağınıza siz karar verirsiniz. Bu kararı başkasına bırakmayın. Mutluluk ve özgürlük kavramı tamamen sizin yönetiminizde olsun arkadaşlar. Size özgür ve mutlu hayatlar diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone olun linkini tıklayarak kanalıma abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.